Joel ve Ellie Pittsburgh'a ulaşmak üzereyken bir grup yağmacı tarafından pusuya düşürülür. Araçları hurdaya döner ve ikili şehirde mahsur kalır. Hayatta kalmak için yağmacılarla çatışmalara girer, tuzaklardan kaçarlar. Kaosun ortasında Henry ve küçük kardeşi Sam ile tanışırlar. Bu iki kardeşle işbirliği yaparak şehirden kaçmanın yollarını ararlar. Grup, birlikte hareket ederek hem insan tehditlerine hem de enfekte yaratıklara karşı mücadele eder. Nihayetinde kanalizasyon sistemlerini ve tehlikeli mahalleleri geçerek şehirden kaçmayı başarırlar. Ancak bu süreçte güven, işbirliği ve kayıplar teması güçlü şekilde işlenir.